Vatan çiçekleri. Bir çiçek ektik toprağa, kanla sulandı damla damla. Annesinin yüreğinden söke söke kopararak. Onlar öyle güzel bir çiçekti ki koklamaya kıyamadık, sevmeye doyamadık, bağrımıza basamadık. Bir çiçek ektik toprağa, rengi kan kırmızısı, kokusu cennet bahçesi, al bayrağa sarılmış bir gül goncası. Bir çiçek ektik toprağa, baktıkça kan damladı gözlerimizden, canımız söküldü bedenimizden, yer gök ağladı kederinden. Bir çiçek ektik toprağa, onlar vatan çiçekleri. Hiç düşünmeden göğsünü siper eden, bu vatan için açan, bu vatan için şehit olan, onlar vatan çiçekleri.